Türkiye'nin sorunlarını kim çözebilir? Sevgili izleyiciler, sizlerle Türkiye çok büyük sorunlarla boğuşuyor başlığı altında 4 gün süreyle sohbet ettik. Ve bu sohbetlerimizde denir ya ülkenin ve milletin hali pürmelaline ilişkin A'dan Z'ye tüm sorunları ve sorunların muhatap ve etkenlerini dile getirdik. Siz değerli izleyicilerden de yoğun alaka gördüğümüz gibi birçok mevzuya da vakıf olmamızı sağladınız. Teveccühünüz, bizi onore ettiğiniz gibi üstlendiğiniz misyon ve görev noktasında da daha bir şevke yöneltmiştir. Gösterdiğiniz yakın ilgi ve destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Bugün de soruyoruz. Peki Türkiye'nin sorunlarını kim çözebilir? Çünkü mevcut hal hiç de iyi bir hal içermiyor. Bu hal nereye kadar devam edecektir? Ne diyoruz? Millet eşittir devlet, devlet de eşittir millet. Ama her koşulda devlet tüm müştemilatıyla milletin hizmetindedir. Toplumun büyükleri toplumun hizmetkarıdır. Sorumlulukları hassasiyetle, saygı çerçevesinde hizmet etmektir. Kuş bakışıyla değil, hizmetkar anlayışıyla millete bakmak lazım. Ne yazık ki siyaset kulvarında ülke ve millet bunlardan ve yanlış anlayışlarından çok muzdariptir. Bakınız, hiç kimse inkar edemez. Eden hakikatleri inkar edendir. Bugün memleket çok acımasız bir şekilde zamlar kuşağı içerisinde veryansın ediyor. 1 litre mazot 40 liraya dayandı ki artışlar devam ediyor. Elektrik mi, doğalgaz mı, LPG mi, tüm akaryakıtlarda fiyatlar uçuk bir şekilde artıyor ki yakıta gelen her bir kurşun zam otomatikman yaşamın tüm alanlarına sirayet ediyor. Domino taşı gibi fahiş bir hayat bağlılığı var. Bu gidişat nereye kadar sürecek meçhul. Peki 15-20 bin lira maaşla çalışabilen insan nasıl geçinecek? Bir ev kirası en düşük artık 10 bin lira. Emekli deseniz açlığa mahkum. Ya kazancı olmayan insanlar nasıl bir yaşama mahkum? Cevap verebilen var mı? Yok. Ufukta bir çözüm bekleniyor ama ümit noktası zayıf. Nitekim devlet, iktidar ve yönetimler böylesi vahşi hayat pahalılığı ve fiyatlardaki aşırı yükselişe ne gibi bir çare arıyor ya da çare bulabilecek mi? Vallahi arıyor mu, aramıyor mu o meçhulümüz. Kaldı ki çare arasa da ne yapabilir ki? Zira ekonomik olarak bizim Türk liramız her gün biraz daha değer kaybı yaşıyor. Bizim altın potansiyelimiz de yok. Dolar zaten Amerika'nın ki paramızı habire hortumlayarak yiyor bitiriyor. Yeraltı kaynaklarına istenilen düzeyde bir yönelme yok. Büyük çapta yeraltı kaynaklarımızı gün yüzüne çıkarıp paraya dönüştürmüş olsaydık. Ama o da yok. Üreten değil, tüketen bir anlayış yüzyıldır süre gelmektedir. Gelen giden hükümetlerin bir diğerini aratıyor. Hiçbiri teknolojiye el atmıyor ya da zengin kaynaklarına odaklanmıyor. Görmüyorlar ya da idrakten yoksunlar mı bilemiyorum. Kimse çıkıp Türkiye'nin yeraltı zenginliği dünyanın birçok ülkesindeki yeraltı kaynaklarından daha zengin ve üstündür.
Bakır mı dersiniz, altın mı dersiniz, doğalgaz mı, petrol mü, ne derseniz deyin hepsi var. Ama bir türlü onu yerin altından çıkaracak irade hedefe odaklanmıyor. Sevgili izleyiciler, dün siyasi bir bürokratla sohbet etme imkanım oldu. Anlattıkları derdemez insanı karamsarlığa sürüklüyor. Çünkü anlattıklarının tümü hakikatleri içeriyor ve bu hakikatlere odaklanan ne yazık ki siyasi bir duruş ve faaliyet yok. Bir muamma, hasılı kelam. Bu millet rahat bir nefes almayacak mı? Siyaset mekanizması toplumun temel sorunlarına odaklanıp çözüm üretici olmayacak mı? Bakınız, millette büyük bir çaba özveri var. Tüm mağduriyetlere rağmen ülkenin selamete çıkması açısından değil, elini taşın altına gövdesini koyar noktaya gelmişken siyaset ister iktidar ister muhalefet olsun bir bütünlük içerisinde çözüm sağlayıcı aklı ortaya koymuyor. Gününü gün etmekten başka bir şey yapmıyor. Bakalım sonumuz ne olacak? Diyorum ki iş başa düştü gerçeğiyle millet olarak biz hali duruma bireysel çözümler üretebiliriz. Mesela piyasaya bakalım, ne var ne yok. Var olan ürünleri çoğaltalım, yok olan ürünleri de üreterek var edelim. Piyasayı bu minvalde canlandırıp fiyat artışına çelme atabiliriz. Yeraltı kaynaklarına da iş adamlarımız el atmalı. Üretime geçilmeli, istihdam yaratmalı ve bunu öncülük edecek olan da siyasal iktidar olmalı. Bunu siyasetin iyi düşünmesi gerekir. En derin saygı ve sevgilerimle.